Beraber <laughs> beraber alışveriş yaptık.
Evet.
Sen onları aldın, ben de burayı aldım. Ne almışım?
Evet.
Bak benim <laughs>
Sizinki biraz havadan sudan,
şimdi 4 tane su aldım. Niye?
evet.
İnsanoğlu sağlıklı olması için sen ifade ettin yani ama günde 2 litre su tüketmesi gerekir.
Bolca su tüketmesi lazım. Yani
Normalde her insanoğlunun günde 2 litre su tüketmesi lazım.
asgari ücretliyse zaten sırf suya vereceksiniz. O da çeşmeden içecek.
Ya zaten sigarasını içiyor. Sen sigaranın yerini alacaksın bunu.
Evet.
Günde 2 litre su. Bak burada 1,5, 3, 4,5, 6 litre su var burada.
Evet.
6 litre su demek günde 2 litreden 3 kişinin su, yani bir karı koca ve bir çocuğun dışarıdan su almasına faydası olacaktır.
Bir ailenin temiz su tüketimi. Evet.
Portakal almışız.
Evet.
C vitamini dedin kış günü. Yemek düşünmüşüz. Bir tane karnabahar almışız.
Evet.
Maydanoz almışız.
O da her şeye lazım.
Her şey lazım.
İyi, evet.
Ispanak da almışız.
Evet.
Yani ıspanakla karnabahar iki çeşit yemek çıkartıyoruz.
İki çeşit yemek çıkar oradan. E diyecek ki şimdi ıspanağı boş mu yiyeceğiz? Ya içine de 100 gram kıymayı da sen alat yani. Biz sigarayı örnek gösteriyoruz yani.
İnsaf. Şimdi ne yapmışız? Suyumuzun tanesi 45 kuruş. 0.45 çarpı 4 eşittir 1 lira 80 kuruş.
1800.
Artı portakala 1 lira 58 kuruşu vermişiz. 1 lira 58 kuruş eşittir 3 lira 38 kuruş. Karnabaharın fiyatına bakıyoruz. 1 lira 47 kuruş. 1 lira 47 kuruş eşittir 4 lira 85 kuruş. Ispanağın fiyatı da 99 kuruş bu ıspanak. Artı 0.99 eşittir 5 lira 84 kuruş. 1 lira 10 kuruş bu. 1 lira 10 kuruş. O da eşittir 6 lira 94 kuruştur.
7 etmedi diyorsun.
6 lira 94 kuruşa şuraya almışız. Bir vatandaş da gidiyor, 7 lira veriyor. Şunların yerine şunu paket sigara kabul edin, şunu alıyor. Şunu alıyor. İfade ettin, hem kendisini zehirliyor.
Evet.
Sağlığa, ülkenin sağlığına çok ciddi zarar oluyor. Hem çevresini zehirliyor. Hem de işte bütçemizin farklı kanallara gitmesine, hatta o bütçe üzerinden terörün bile beslenmesine yardımcı oluyor. Böyle bir anlayış.